Şimdi efendiciğim bugünkü konumuz halife kavramı aslında tasavvufta. Biraz da hani tasavvufa aşina olmayanların yanlış anlayabilecekleri bir kavram. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den baktığımız zaman yani Allah hem yeryüzünde halifeler yaratacağım deyip bir umumi anlamda kullanıyor. Bir de hususi anlamda Hazreti Adem'in şahsında özel bir halifenin olduğunu biliyoruz. Şimdi kelime manasına bakıyoruz.
Evet.
Birincinin yerine geçen anlamına geliyor. Değil mi? Şimdi halifetullah deyince Allah'ın halifesi diyoruz. Şimdi yeryüzünde insan o zaman Allah'ın yerine geçen manasına geliyor. Onun bir kapsam <laughs> alanı var mıdır? Sorumlulukları nasıldır? Bunu nasıl anlamalıyız?
Allah'ın isim ve sıfatlarını taşıyarak onlar vasıtasıyla bize Allah'ın asla bilinmeyecek zatına aşık olmayı öğreten e, şahsa, çünkü o bir yarat, yani varlıktır. Allah'ın varlığıyla var olmuştur. Halife diyoruz. Yani bize e, kendi varlığında örnek olarak Allah'ın varlığını anlatan e, varlığa halife diyoruz. Bu şeye benziyor. Muazzam bir okyanustan bir kepçe su alırsanız, bu kepçe su okyanusun taşıdığı bütün mineralleri taşır. Fakat okyanus değildir. Allah'a bütün isim ve sıfatları, yani Allah adını, manasını taşı, taşıyan, çünkü Allah da yaratılmış bir isimdir. E, zatının ismi değildir. Allah'ın zatının ismi asla yaratılmaz. O isimde e, bizim Sübhanallah diyoruz biz. O yaratılmamış sonsuz zatına. Ama halife onun Allah isminin e, dünyada hak olarak tecellisidir. Allah ismi halifenin ayan sabitesidir. Hak ismi ise onun bu dünyadaki varlığıdır. E, böylece halife Allah'la var olan ve bize Allah'ı öğreten e, yaratılmış varlığa, hüviyete, şahsiyete, çünkü Allah'la olan yalnız şahsiyet sahibi olabilir, e, halife diyoruz. Dört halifeden bahsedersek ilahici, onların ayrıca özellikleri var. E, ondan sonra gelen bütün dört halife, kim onun yerine geçmişse onda Peygamber Efendimizin tecellisi var. Yani önce Hazreti Ebu Bekir'de, e, sonra Hazreti Ömer'de, sonra Hazreti Osman'da, en sonda Hazreti Ali'de Peygamber Efendimizin tam tecellisi var.
E, dört halifeyi bazı mutasavvıflar şöyle anlatıyorlar ki Efendimiz de Kenar Fai de buna dahil. Kul huvallahu ahad Hazreti Ebu Bekir'dir diyor. Kul huvallahu ahad. Yemin ederim ahadiyeti biliyorum. Çünkü Hazreti Ebu Bekir e, miracı anlatan, e, peygamberi kabul eden, hiçbir şey görmese bilmese dahi peygamberin ahadiyetine iman eden, onun ahad olduğunu bilen e, olduğu için kul huvallahu ahaddır. Lem e, kul huvallahu samet, Samet ismi Hazreti Ömer'deki tecellisidir. Samet ihtiyaçsızlık demektir. Eğer bir kul hiçbir kulda ihtiyaç göstermeyip yalnız Allah'a inanır ve ihtiyaç gösterirse o adaletlidir. Hakiki adil odur. İşte ona da Samet sıfatına sahip diyoruz. Lem yelit ve lem yulet Hazreti Osman'dır. Evet, anadan babadan doğmuştur, çocukları vardır ama ne ana baba onun anası babası, ne çocukları onun çocuğudur. O yalnız Allah'tan var olmuş, Allah'tan başka hiçbir kimsesi olmayan varlıktır. Çoluksuz, çocuksuz ve öyle bir zattır. O da Hazreti Osman'da tecelli. Velem yeküllehu küfüfen ahad, ahadiyetin kendisi olan Hazreti Ali'dir. Yani Peygamber Efendimizin bir hadiste buyurduğu gibi sen ve ben Hazreti Ali'ye dedemin sülbünde birdik. Fakat sonra ben nübüvveti, sen Rabbiyeti anlatmak için ayrıldık. İşte Peygamber Efendimizin zati tecellisi, yani bütün isimlerin zat halindeki tecellisi Hazreti Ali'de tamamen aynen ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla bir halife başkasının yerini aldığı anda o başkasının vasıflarına bürünür. Eğer Allah'ın halifesi ise. Ama herhangi bir maddi halife ise ona benzemeye çalışır. Fakat Allah'ın halifesi ise aldığı kişinin bütün özelliklerine bürünür. Onun için kamil insanlar Allah'ın halifeleridir ve peygamberin vasıflarıyla vasıflanmıştır. Halifelik kavramını biz böyle algılıyoruz.